Action.
Evet. Bahar geliyor yavaş yavaş. Bahçelerimizi suluyoruz. Hava biraz kapalı ama güzel. Bahçelerimizi güzel güzel suluyoruz. Ama bahar çabuk geliyor. Böyle. <laughs> Evet, dallarımıza bu sene verim güzel. Ee, meyvelerimiz güzel. Bu balık ağacımız. Özel diktik bunu. Evet. Hepinize kendime de biraz sulayayım ki büyüyeyim. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Neyse, balık ağacımızı gördünüz arkadaşlar. Bunun gübresini bol koyuyoruz. Ee, bunlar kendi kendine büyüyor böyle aslan gibi. İşte güzelim balıklarımız böyle. He, arada sırada böyle lüfer de yapıyor. Artık kofana gibi bir şey olmuş bu. Yani hepinize bol bereketli tarımla, ziraatla uğraşın diyorum ve güzel tatlı günler diliyorum. Sizi seviyorum. Bu arada kendimi de suluyorum. Sulak bir günden dolayı sizi seviyorum. Hoşça kalın.